Evet arkadaşlar, herkes kanalıma hoş geldi. Bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. P E S'e eklenen Türkçe spikeri deneyeceğiz bugün. Ben hepsini şey yaptım. Buradan veri indirden Türkçe'ye indirdim. Hemen bir tane hazırlık maçı yapacağız. Bakalım nasıl. Güzel mi değil mi ona bakalım. Hemen maçımıza geçelim. Böyle bir oyuna kaç seneden beri oynuyorum, böyle bir oyuna eklenen en İngilizce şey Türkçe spiker gelmesi. Yanlış yere girdik, pardon. Hemen hızlı maça giriyorum bakalım. Bu arada üç bin elli üç kolektif güç oldum. Benim bir tane hesabım vardı, silindi. Şimdi hemen rakibimizi bekleyelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Videolarına yorum atana kalp göndereceğim bilginize. Bildirimlerin tümünü almayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen bekleyelim rakibi ve rakibimiz geldi. Şimdi yapmıştım Türkçe. üç bin yüz yirmi altı karşımızdaki güçlü. Ona göre oynayalım. Bizim kadro böyle. Şu an eksiklik yok. İkinci yarı değiştirme yaparız. Böyle adamın kadrosuna da bak. Rakibimizin kadrosuna bak. Rakibimiz kadrosu çok güzel. Büyük ihtimal yani kaybederiz, yanılırız. Rakip bizi bekliyor. Hemen başlayalım. Rakibimiz geldi. Hemen maça geçelim. Şimdi spikerin sesini dinleyeceğiz galiba. Spiker bakalım sesi nasıl. TikTok'ta falan gördüm.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Çok aman tanrım. Ben susacağım. Spikeri dinleyin, dinleyin sadece arkadaşlar. Ben susacağım.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava. Son vuruş! Top ağlarda!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Gol çabuk geldi arkadaşlar. Spiker çok güzel konuşuyor.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Arjantin bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Drogba. Ve şut geldi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ani bir kontratak şansı. Roberto Carlos. Tehlikeli bir vuruş. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Kaleciden başarısız bir atış. Enfes oynadı. Sola yolluyor. Messi kurtulmayı başardı. İşte şans. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Sert bir müdahale. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef uzun oynadı. Güzel bir pas geldi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Aradan gönderiyor. Hemen müdahale etti. Bu sefer pas yerini bulamadı. Şut şansı. Suz bir gol.
Bizim takım nasıl tutamadı o topu ya?
Ve adrese teslim gönderiyor.
Ben de önde.
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. McAllister. McAllister bitirmek istiyor. Ve top kontrolden çıkıyor. Salah. Evair. Çok güzel okudu. Defansın arkasına. Messi takımını kurtarmayı başardı.
Drogba sola oynadı.
Two added minutes has been indicated.
İşte karşı hücum için fırsat. İlerliyor. Güzel oynadı. Ve ilk devre tamamlandı. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
Arkadaşlar spikeri çok beğendim.
İyi analiz etmiş.
Hemen değişiklik yapalım. Messi kalsın, Messi oynuyor.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere sıpa bir mücadele izletti.
Di Maria'yı alacağım sadece.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
Devam edelim. Siz spikeri dinleyin. Çok güzel konuşuyor arkadaşlar.
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Substitution on the field, number twenty-one, Phil Foden.
Manchester United devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir.
Coming on to replace him is number seven, Di Maria.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sol kanada oynadı. Grealish. Mbappe. Kounde uzaklaştırıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Messi. McAllister. Messi. İlerlemenin yolunu buldu. En iyi seçenek olmasa da Jordi Alba. Çok önemli bir müdahale. Pasını verdi. Güzel yakaladı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Vites yükseltiyor. Vurdu gönderdi. Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Di Maria kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Şimdi kontratak zamanı.
Karşı atak geliyor. Sert bir pas oldu. Ve top uzaklarda. Sorunsuz uzaklaştırdı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Rakibini geçmeyi başardı. Ve enfes bir müdahale.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Nasıl kaçırabiliriz?
Ah, bunu atması lazımdı.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Substitution on the field. Number ten, Messi.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number seventeen, Ribery. Number six, number eleven, Mbappe. Coming on the field, number twenty-three, number eighteen, number thirteen, number nineteen.
Araya girdi. Güzel hamle.
Substitutions taking place.
Güzel uzaklaştırdı. Jordi Alba topu geri alıyor. Geçmeyi başardı. İşte orta geldi. Top şutu gönderdi. Sıra dışı bir müdahale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence. Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Bu seferki de çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Two added minutes has been indicated.
Bu sefer olmadı. Buraya kadar maç bitti. Güzel bir maç oldu. Kıran kırana geçse de, ilginç taktikler görsek de iki takım da birbirine üst.
Arkadaşlarım çok iyiydi. Spikeri çok beğendim ben arkadaşlar. Siz beğendiyseniz yoruma yazın. Nasıl buldunuz spikeri? Görüşmek üzere. Videomuza like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.